Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kemal Yaran. Ee, YouTube'da böyle içeriklerin olduğu videolar çok. Ancak benim kanalımda ilk kez e, böyle bir içerikle karşınızdayım. E, gerek atmosfer, <laughs> gerek anlatacaklarım, videonun ilerleyişi hepsi tamamıyla ilk. Ve bu yüzden birazcık heyecanlıyım, gerginim ve korkuyorum. <laughs> Ee, sizlere bugün iki hikaye anlatacağım. Dilerseniz hikayelere geçelim. <laughs> Yıl bin dokuz yüz doksan dört. Ben, annem ve abim Tunceli'deki köyümüze gitmiştik. O zamanlar on iki yaşlarındaydım. Gittiğimizde amcamların evine yerleştik. Benim orada tanıdığım kimse olmadığı için vaktimin çoğunu amcaoğlu Yusuf ile geçiriyordum. O bana biraz macera yaşamak istediğinden bahsederdi. Bir gece birlikte bir macera yaşamak için neler yapabiliriz diye düşündük. Yusuf köyü çevreleyen dağların birinde bir eve gitmeyi önerdi. Fakat bunun çok tehlikeli olabileceğini, köylülerin sık sık oraya çıkmamak için uyardıklarını söyledi. Biz de bunu büyük bir gizlilik ile yapmayı planladık. Düşündüklerimizi Yusuf'un en yakın arkadaşı İsmet'e anlattık. İlk önce biraz tırstı fakat daha sonra o da bizimle gelmeyi kabul etti. Ertesi gün çantalarımıza yiyeceklerimizi hazırladık. Erkenden yola çıktık. O gün hava biraz pusluydu. İçimden bir ses bunun tehlikeli olacağını söylüyordu. Fakat onlara söylemedim. Yolumuza devam ettik. Yolda giderken etrafta bol bol koyun, inek, tavuk gibi hayvanların kemikleriyle karşılaşıyorduk. Doğrusu korktum. Gitgide artıyordu. En sonunda bahsedilen eve ulaştık. İçeri girdik. İçeride anlamadığımız dillerde yazılar vardı. Penceresi olduğu halde içerisi karanlıktı. Anlam veremediğimiz çok değişik cisimler vardı. Tasların içerisinde sular vardı. Döner bıçağına benzeyen ve paslanmış bıçaklar vardı. Birden İsmet değişiverdi. Biz korkmaya başlamışken o gülüyordu. Kendi kendine oynaşırken taslardaki suyu üzerine döktü. Yerdeki bıçağı eline alıp oynamaya başladı. Bıçak ile oynarken parmağını kesti. Ben çok korkuyordum. Bir anda Yusuf da değişti ve sanki çıldırmış gibi oldu. Hemen evden kaçtım ve koştum. Sanki bir şey beni kovalıyor gibiydi ve annemin beni dürtmesiyle uyandım. Bana gece boyunca döndüğümü, ağladığımı, çığlıklar attığımı söyledi. Kahvaltıda Yusuf ile konuşmaya başladım. Rüyamı anlattım. Belki inanmayacaksınız ama bana tepedeki evi nereden bildiğimi sordu. Daha sonra dışarı çıktık, İsmet'i gördük. İsmet'in parmağı sarılıydı. İsmet'in eli o evdeyken kesilmişti.
O akşam arkadaşım Alan ve ben belgesel izlemeye karar verdik. Kuzenimin ölen büyük büyük babasından kalma koca bir eski belgesel kutusu vardı. Kutuyu didiklemeye başladık. Fakat ilgi çekici bir belgesel bulamamıştık. En son kutu boşaldığında elim karton kutunun sağ tarafındaki bir yüksekliğe değdi. Kutunun sağ tarafında iki karton arasına bir şey sıkışmış gibiydi. Kutuyu yırttım ve yüksekliğe baktım. Bir C D kutusuydu. Üzerinde Ölülerin Yaşamı, sıradan bir belgesel yazıyordu. Arkadaşım şaşırmıştı. Çünkü söylediğine göre bu büyük arşivi adı gibi biliyordu ve daha önce e, böyle bir belgeseli hiç görmemişti. İkimiz de ilk defa bu garip belgeseli izleyecektik. Kutuyu açtım. İçinden ön yüzü siyah bir C D çıktı. Televizyon karşısına geçtik. Alan C D player'ı açmıştı ve benden C D takmamı istiyordu. Bense bu konuda kararsızdım çünkü korkmaktan korkuyordum. Korkmaktan korkmak çok garip bir histi. Anlatması dahi çok zor. O sırada Alan C D'yi elimden kaptı ve cihaza yerleştirdi. Bu aptal şeyden korkmuyorsun öyle değil mi? Cesur biriydi. Fakat fazla cesaretin iyi olmadığını iyi bilirim. Belgesel başladı. Süresine baktığımızda şaşırmıştık. üç dakikalık kısacık bir belgeseldi. Belki de geri kalan kısmı bozulmuştu. Bunu öğrenmek için beklememiz gerekecekti. Alan kumandadan oynatma tuşuna bastı ve belgesel başladı. Tahmin ettiğim gibi ürkütücü bir belgeseldi. Alan ise öylece gözlerini dikmiş ekrana bakıyordu. Ekranda fotoğraflar, halinde mezarlar, cesetler geçiyordu. Kalbim yerinden çıkacaktı. Alan'ın cesurluğu bile yetmedi. otuzuncu saniyede Alan tam kapatmak için kumandayı eline aldı ki bir ses konuşmaya başladı. Ölüler sandığınız gibi ölü değildirler. Onlar ölünce yaşamın başka boyutlarında varlıklarını sürdürürler. Bir ölü eğer isterse sizinle konuşabilir. Gerçekten çok saçmaydı. Alan bu saçmalığa dayanamamış olacak ki kapattı. İğrenç bir belgeseldi. Ben lavaboya gidiyorum Alan. Lavaboya gittiğinde odaya tek başıma kalmıştım. Gözüm saate kaydı. Saat sekiz yirmi geçiyordu. Dakikalar geçmesine rağmen Alan lavabodan dönmedi. Meraklanıp arkasından gittim. Lavaboya girdiğimde ise Alan yerde öylece yatıyordu. Ne bir yara ne de bir kan vardı. Şok olmuştum. Korkarak eline dokundum. Bir buz deposu kadar soğuktu. Nabzına baktım. Atmıyordu. Çok korkmuştum. Ambulansı aradım ve yardım istedim. Alan'ı ambulansa ve beni de yanına bindirdiler. Kısa bir zaman sonra hastanede üstünde beyaz bir örtü olan Alan'ın başında ağlıyordum. Bu sırada cesedi inceleyen uzman yanıma geldi ve konuşmaya başladı. Bu cesedi ne zaman buldunuz? Bu kişi öleli en az üç gün olmuş. İşte o zaman beynimde o iğrenç ses yankılandı. Bir ölü eğer isterse sizinle konuşabilir. Evet. <laughs> Benim e, anlatacağım hikaye daha çok aslında. Daha çok buldum. Ancak bu ilk videom olduğu için böyle iki e, hikayeyle e, kapatmak istiyorum. E, açıkçası ben etkilenmiştim. Hani ilk hikayede de etkilenmiştim. İkincisinde de etkilendim. Daha niceleri var ki <laughs> e, onlardan da çok etkilendim. E, umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve sizin de yaşadığınız bu tarz doğaüstü olaylarınız varsa bana Instagram üzerinden D M atmayı ya da burada yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.